Nesil gidiyor. Neslimiz nereye gidiyor? Allah muhafaza. İşte o yüzden Allahu Teala Hazretleri Rabbimiz fazl-ı keremiyle, lütfuyla cümlemize rahmetiyle muamele eylesin de bize bir istikamet üzere yaşama aşkını lütfeylesin. Sadece Ramazan-ı Şerif'e mahsus değil. Evet. Evet, yarım kalan bir şey kaldı mı? Nereden bahsediyorduk? Yani meleklerin, evet, meleklerin müjdelediği mahşer yerinde dedik, dehşetli bir yer. Orada da melekler karşılayacaklar. Evet, oradan yola çıkmıştık. Nasıl olacak? Çırılçıplak diriltilen müminler dehşet içinde gözler dikilmiş. Hatta Hazreti Ayşe validemiz soruyor Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme, ya Resulallah, aynı kabristanda, aynı kabristanda bulunan insanlar, kadın erkek birbirlerinden utanmayacaklar mı? Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ayşe, sen ne cinsiyetinden bahsediyorsun? O gün gözler dikilmiş. Allah Allah. Bakın bir ayet-i kerime var, gözler dikilmiş. Fihi kulubu vel ebsar buyuruyor. Tetel, bakın yevme, yevmen o günden bahsediyor. Aynı bahsettiğimiz günden. Tetekallebu fihil kulubu vel ebsar. O gün diyor kalpler ve gözler ne olmuş? Acayip bir hale gelmiş. Gözler dikilmiş. Onlar korkarlar diyor. Bak kim onlar? Ricalun, öyle adam ki onlar la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Onları diyor alıkoymaz. Ne ticaretleri ne alışverişleri Allah'ı anmaktan alıkoymaz. Evet. Ve ikamis salah, namaz kılmaktan da onları alıkoymaz. Namazı ikame etmekten onları alıkoymaz. Ve itaiz zekâ, zekat vermekten de alıkoymaz. Ticaret. Müşteri geldi diyor. E, namazı akşam kılıyorum evde. Olur mu? Olmaz ya, olur mu? Namazı kazaya bırakmak olur mu? Olmaz, böyle bir şey olmaz. Niye olmaz? Çünkü elhamdülillah bizim önceliğimiz Rabbimizin emirleridir. Yehâfûne, onlar korkarlar yevmen, öyle bir günden ki o gün tetekallebu fîhil kulûbu vel ebsâr. İşte bak, gözler ve kalpler. Aman Allah'ım, korku ve dehşet. O günde melekler imdad ediyorlar. Özel elbiseler, kıyafetler giydiriyorlar. Siz şöyle buyurun diyorlar. Peygamberlerin yanına alalım sizi. Sıddıkların, salihlerin. Evet. İşte melekler böyle karşılıyorlar. Ve melekler, bitiriyorum, toparlıyorum. Nahnu diyorlar ki melekler, nahnu evliyaukum fil hayatid dünya. Biz sizin dünya hayatında Dostlarınızız diyorlar. Ve fil ahire. Ahirette de dostlarınız. Biz sizin dünyada da ahirette de dostlarınız diyorlar. Evet bakın. Evliyaukum fil hayatid dünya ve fil ahire. Ve lekum, sizin için var diyorlar. Fiha, o cennetlerde ne var? Ma teştehi enfusukum. Nefisleriniz ne istiyorsa, nefislerinizin hoşuna giden, hani insan nefsinin hoşlandığı, iştahım çekiyor diyorsun ya, ne varsa o cennetlerde var. Ve lekum, yine sizin için var, fiha, o cennetlerde ne var? Buraya dikkat. Ma tette'un. Ne istiyorsanız var diyor. Yahu Allah'ımız böyle bir Allah Celle Celaluhu. Ne istiyorsanız var buyuruyor ya. Ne istiyorsun? Şu da var mı? O da var. Evet. Ne istiyorsan o var. Senin için bir deniz olsun, olur deniz. Uçağım olsun, olur uçağın. Evet. İnsanın, müminin bir makamı olacakmış. Böyle kürsü deniyor ya, makam. Kürsüsü olacak, oturacak, tahtı olacak yani. Anlayacağımız tabirle tahtı. Tahtına kurulu, tahtına kurulu. O tahtı böyle asansör misali kaldırılacak ve kendi cennetini temaşa ederek ayrı bir sürurlanacak. Çok geniş bir cennet. En düşük, en edna. Edna demek paçayı zor yırtmış, en son cehennemden çıkmış demek yani. Müslümanların hiçbiri cehennemde ebedi kalmayacaklar. Günahkarlar belli bir süre diyelim ki cehenneme uğradı. En netice çıkartılacaklar. En son, en son çıkmış bir en et, etna olan o. Ona Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, iki dünya büyüklüğünde, bir rivayette on dünya genişliğinde cenneti olacak diyor. Evet, geniş. Arduhas semavat vel ard. Genişliği semavat yer arası. Aman Allah'ım, geniş cennetler. Bu nimetler diyor, bakın devamını da okuyorum, bitiriyorum. otuz ikinci ayet-i kerime. Bakarsınız evlerinizde Fussilet suresinin bu ayetlerine. Nüzülen min gafûrir rahim. Bu, bu cennet nimetleri var ya, evet, çok acıyan ve bağışlayan Allah tarafından ikram olarak verilecekmiş. İkram, ikram, Allah'ımızın ikramı. Evet, Rabbimizin, Yüce Allah'ımızın ikramı. Allahu Teala Hazretleri fazl-ı kereminle, lütfunla şu okuduğumuz ayat-ı beyinatın kıymetini bilmeyi öncelikle. Kıymetini bilmek elimizden düşürmemekle olur. Kıymetini bilmek Kur'an-ı Kerim'i her gün okumakla olur. Anlamaya çalışmakla olur. Biraz tefekkürle okumak, tertil üzere, tertil üzere yani böyle okurken çok hızlı değil, tertil üzere böyle zaman zaman Kur'an-ı Kerim okurken aslında her zaman öyle olması lazım.
Olması gereken o. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini okurken manasını da anlayarak, düşünerek, tefekkür ederek okumak muazzam bir şey. İşte bunu ele geçirmek için biraz gayret etmek lazım. Ne lazım? Önce bir okumayı öğrenmek, sonra da biraz Arapça öğrenmek lazım. Zor bir lisan değil, öğrenilir inşallah. Rabbim cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e hakiki tövbeler lütfeylesin. Kur'an-ı Azimüşşan'ın beyan ettiği üzere şeriat-ı garrayı en güzel şekilde yaşamayı ve Allah'ımızın dininin yeryüzünde hakim olması için bizim bizi de bizleri de bu dinde hadim olmamız için gerekli olan gayreti göstermeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Yani tembellikten bizleri uzak eylesin. Sizin de ne hayırlı muratlarınız varsa ihsan ve ikram eylesin. Hastalarımıza, hastalıklarımıza acil şifalar ihsan eylesin. Şu virüsten ve küfür virüsünden, zahiri virüs, işte ne diyorlar? Covid on dokuz, koronavirüsü. Şu anda bütün dünyada sıkıntılı bir durum. Ama bir de bunun manevi tarafı var. Manevi tarafı nedir? İşte küfürden, nifaktan, nasıl ki bu virüsten sakınıyoruz, evimizde duruyoruz. Ola ki bize bulaşır veya başka insanlara bulaşır. E, ölür insanlar. İnsan ölürse belki bu hastalıktan ölenler çok büyük mükafata nail oluyor. Bu demek değildir tedbir almayacağız. Tabii ki tedbir alacağız. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Küfür çok daha tehlikelidir bu virüsten. Allah muhafaza. Onun için Rabbimiz cümlemizi küfürden, nifaktan, her türlü fitneden, fücurdan, her türlü eşrarın şerrinden, sihirden, büyür, büyüden, efendim şeytanlaşmış insanların ve cinlerin şerrinden cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Muhakkak bu dünya imtihanını kazanarak ebedi aleme, ahirete kamil imanla bu güzel anlatılan ayetlerin sırrına mazhar olarak ebedi cennet hayatında Rabbimiz Celle Celaluhu'nun cemaline nail olmayı nasip eylesin. Sizleri Allahu Teala'ya, Rabbime emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.